Herkese selam. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Biraz geç bir saat. Saat 22.00 falan. Çantamı hazırlayacağım. Karakaya'ya gidiyoruz. Karakaya'da boulder yapacağız 2 gün boyunca. Bakalım ne çıkacak ortaya. Göreceğiz. Buradaki tüm malzemeleri tek bir çantaya koyup sabah kampa yola çıkacağım. Şu an çantamız hazır. Evet Burak. Aynen. Sağ ayak yukarı. Güzel mi? Al solu. Al orayı al. Orası. Sol al. Sol. Önce sol. Önce sol. Sol el sola. Bak, solda az önce tuttuğun yer.
Nere lan?
Solda kenar. Al yukarı. Ha, sık şimdi. Güzel. Güzel clean. Git. Uzanmaya çalış.
Aynen, haydi.
Haydi. Çok iyi. Şimdi sol ayak, sol ayak. Sol ayak. Çek sola, çek, çek, çek. Bir tık daha sol. İçe doğru. Aynen. Şimdi sol el, sola. Al solu. Sık sağa.
Helal.
Bundan sonrası da çok rahat.
El mi değişti?
Aynen. Yanlış aldım ya.
O başlangıç iyiymiş.
Kanadı beyaz çoğunun, çöldeki Arap beyinin çadırı kara değil mi?
Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Neredeyim ben? Bilmek istiyorum. Acılar çekiyorum, gözyaşı döküyorum. Aşık mıyım ben? Bilmek istiyorum.
Aynen, aynen, aynen. Haydi. Hadi be.
Sol aşağıda bir şey alıyordun ya. Bak şöyle.
Helal. İşte bu be. Helal. Haydi. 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 Orası mı iyi?
Hangisi lan? Tamam.
Haydi.
Bak hemen aynen.
Hiç
Güzel kaldı.
Sonrası. <laughs> Ne yapayım?
Sonrası bir set daha yükseltebilirsin ayaklarını. Andırıp güzel tutabilirsin.
Dizinin oraya kaldırabilirsin.
Şu direkt sol yukarı gidebiliyor mu şuradaki yarı?
Orada tutacak çok iyi orası.
Yok, orası iyi değil.
Abi buradan göçük var orada ya. Buradan bakacak.
Tamam da orası içi
Doğru gitmiyor yani, o kadar sadece. Bence şu sağdan çok zor aslında, sola geçmemiz lazım çünkü hiçbir şey yok burada. Hadi oğlum. Bana küçük. Bravo. İmkansız basamadım ki.
Bilmiyor da ya.
Solda koyacak bir şey lazım.
Biraz daha açsın.
Şuraya ve Aynen.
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 Daha mantıklı.
Aldım.
Tuzu versene. Onu da ver.
Aynen. Haydi.
Haydi.
O aradaki krimpi ya.
Yine toz lazım.
Helal. Haydi. Çok iyi.
Şurası var mı?
Abi, var abi var. Her yer var orada. Git.
Helal be.
Aynen. Çok iyi.
Aynen.
Yağmur rahat. Aynen. Çok rahat. Git abi. Git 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 git. Abi bas.
Vay ana.
Helal.
Helal.
Helal be. Vallahi helal. Gerçekten tebrik ediyorum seni ya.
Nerede bir yerlerdeydi. Şuna.
Ben bir şunu kalkmayı deneyebilirim.
Acıttı mı canını?
Hangisi?
Rota.
Rota yani 8 eksik ettik yani. <laughs> Artısı falan yok onun. 7 artısı falan yani. Bayağı sert bir rota. Güzel bir rota yani.
Bence de.
Çok müthiş yani. Fişek.
Şey kol artıyor biraz. Sol kol.
Aynen. Sol kola biraz yük biniyor. Bir de ben biraz değişik çıktım diğerlerine göre.
Ben bir gün çıktıktan bir gün sonra rota çıkamadım. Ağrısından kolum.
Sen bunu yaparsın abi. Çok çok iyisin. Çok iyisin.
Bas, güzelce bas, güzelce bas. İt kendini.
Burası çok güzel ayar alıyor.
Sağ ayağından it. Sol ayağı çek yukarı.
Anam.
Ayağı sok yukarıya doğru. Sol ayağı çek abi yukarıya.
Çatlaktan git biraz daha ya.
Aynen abi, çatlağı hiç kullanmadım. Aslında çatlağı kullansam çok basit bir şey.
Hangi çay?
Oraya gelene kadar şey var. Çatlak tırmanmak lazım yani. Öyle bir şeydi.
Kameraya girip oynayayım mı?
Ha?
İyi alıştım maskot olmaya.
Ha. <laughs> Olur. Haydi. Haydi.
Sikerim ya böyle beşi. Aşağıya doğru.
Haydi. Haydi. Haydi aç sola biraz daha. Aynen, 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 aynen. Haydi. Bırakma, bırakma. Bitiyor, bırakma. Bırakma, bitiyor. Aynen. Haydi.
Ananı sikeyim ya.
İkinci günün sabahında Burak yine bir şeyler izlemek istiyor.
<laughs> 12 saattir uyuyoruz. Uyu uyu bitmiyor kardeşim, bu ne ya? 8.30'da kalktık, 8.30 oldu geri. Hala yağmur yağıyor.
Bugünkü tırmanış şeyimiz böylelikle iptal olacak gibi. Bugün de böyle yatıyoruz.
Hayaller hayatlar.
Hayaller hayatlar. Planlar iptal.
Abi ellerim iyiydi böyle.
Tırmanamayacak gibi gözüküyor şu an. Öğlen ne olur bilinmez. Evet. Şu an her yer ırılıslak. Yağmur hiç durmadan yağdı. Çadır zaten gidik. Bugün tırmanış iptal gibi gözüküyor. Dönüş yoluna geçeceğiz. Her şeyimiz ıslandığı için hiç hoş olmadı bu durum. Selam millet. Günlerden pazar. Dün bayağı tırmandık. Bugün erken döndük. Yağmur yağdı, bayağı her şeyimiz ıslandı. Ondan dolayı tırmanışı erken kesme durumunda kaldık. Bunun bir tekrarı olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle.